Nereye gidiyorsun kardeşim? Dükkanın ahırına mı gidiyorsun?
Bırak beni, başkanımla görüşeceğim.
Görüşemezsin, başkan banyo yapıyor.
Lan ne banyosu? Açık alanda banyo mu yapılır?
Sen anlamazsın. Başkanım güzellik güneş banyosu yapıyor.
Başkanım, seçimden önce güzel vaadiniz vardı. Ekmeği indirim yapacaktınız. Ne oldu?
Ömer Bey, vatandaşımız haklı, doğru söylüyor. Verdiğimiz söz gibi ekmeğin gramajını indirelim. İndirime gidelim.
Başkanım, suda indirim vardı. Suyu indirecektin. Ne oldu?
Değerli halkım, bizde yalan dolar yok. Ömer Bey, vatandaşımız gene haklı. Doğru söylüyor. Yüksekte olan su saatlerini indirelim. Böylelikle indirime gitmiş oluruz.
Sayın Başkanım, seçimden önce birbirimize sarılmıştık ya. Mümkünse yine birbirimize sarılabilir miyiz?
Değerli vatandaşım, sen kendi ağzınla söylüyorsun zaten. O seçimden önceydi. Dün dündür, bugün bugündür, yarın yarındır. Maalesef ki gene sarılamayız.
Nasıl yani başkanım?
Değerli vatandaşım, sana söz. Bir dahaki seçime bir ay kala bir araya geleceğiz ve sarılacağız. Sana belediye sözü.
Hadi oradan be!
Ömer Bey, bütün işçileri çağırdınız mı?
Emriniz üzerine çağırdık başkanım, geliyorlar.
Başkanım, beni emretmişsiniz, geldim, emrinizi söyleyin.
Değerli personelim, bildiğiniz gibi belediye olarak küçülmeye gidiyoruz. Bunun üzerine sizi buraya çağırdım. Adam azaltması yapacağız. Değerli personelim, belediyede göreviniz neydi onu öğrenebilir miyim?
Başkanım, yemekhane, park ve bahçeler, temizlik işleri, çay getirme götürme işleri. Bunlar benden sorulur başkanım.
Nasıl yani? Hepsi bu kadar mı? Bence bunlar bizim için yetersiz.
Buyur dayıcım, başkanım beni çağırmışsın.
Ne dayısı yeğenim? İnsan dayısına dayı der mi? Başkanım diyeceksin, burası resmi kurum.
He, tamam dayıcım, başkanım. Demem.
Sen ne iş yapıyorsun yeğenim? Şey, e, personelim sen ne iş yapıyorsun?
Vallahi dayıcım, başkanım işte beni biliyorum, ben de kart çalışıyor. Ben işe gelmiyorum. Kahvede arkadaşlarla okey çeviriyor. Yani Basri oynuyor elli bir, elli iki. Öyle işte.
Oğlum sen geri zekalı mısın? Ortalık elde şey etme demedim ben sana. Neyse sonra konuşuruz bunları.
Amcaoğlu, başkanım beni çağırmışsın, hayırdır?
Ya amcaoğlu, ne amcaoğlusu? İnsan başkanına amcaoğlu der mi? Neyse, hadi görevini söyle de. Ne iş yapıyorsun?
Amcaoğlu, ben çalışmıyorum ki zaten. Geziyorum, kart, kartla çalışıyorum ben ya.
Allah'ım ya Rabbi ya, bunlar beni deşifre edecek ya. Canım personelim, neyse. Bunları sonra konuşuruz sizinle. Sıradaki personeli çağırın.
Lan kuzen ne güzel köyde mangal yapıyorduk ya. Ne diye çağrı verdin bizi ya?
Lan kuzen. Ne kuzeni? İnsan kuzenine kuzen der mi? Başkanım diyeceksin tabii ki de.
He he. Ya kuzen ne diye çağrı verdin bizi ya? İşim gücüm var hadi. Ne söyleyeceksen söyle.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Bunları alan aklıma tükürüm ya. Hala kuzen diyor ya.
Değerli personelim, ne iş yapıyorsun?
Abi de diyor ne iş yapıyorsun ya? Ya kuzen ben kartta çalışanım ya. Gelip maaşımı alıp köye gidiyorum ya kuzen. Allah'ım ya hafızanı mı yitirdin ne oldu?
Ya Rabbi ya, benim bütün foyamı ortaya çıkarttılar ya. Adamın yanında rezil ettiler beni ya. Lanet olsun ya.
Ya kuzen hadi ne diyorsan de ya. Köy dolmuşu kalkacağım. Bak ben daha köye gideceğim.
Değerli personelim, belediyemizde en az çalışanı tespit ettik ve onu çıkarmaya karar verdik.
Evet.
Acaba kimi?
Evet, kimi?
Değerli personelim, ben çok adaletli bir insanım. Tespitimin sonunda senin daha az çalıştığını tespit ettim. O yüzden senin işine son veriyorum burada.
Lan ölüyü diriyi diktiniz. Lan gözünüzü bana mı diktiniz? Yazıklar olsun be.
Ömer Bey, görüyorsunuz değil mi? Bu kadar adaletli, vicdanlı, merhametli olmama rağmen gene de yaranamıyorum bu insanlara.
Haklısın sayın başkanım, Allah yokluğunu vermesin.